Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Minecraft videosuyla yine karşınızdayım. Dostlar, bugün bildiğiniz gibi Minecraft serisine yine devam edeceğiz. Şöyle ön ekrana direkt alıyorum. Dostlar, bildiğiniz gibi uzun süredir yine video gelmiyordu. O zaman ben de başka bir server açtım dostlar. Böyle arkadaşlarımla birlikte oturulabilir koltuk yaptım. Arkadaşlarımın evi. Bak, bu beyaz olan ev arkadaşımın. Şu siyah olan evi de tekrar yeni bir tane yaptım ev. Bu evde kendime yaptım dostlar. Zil sistemi yapmıştım ama pek de zil sistemine benzemedi. Zil sistemi değil bile ama biraz benzetmeye çalıştım. Böyle ses çıkıyor dokununca. Bu da arkadaşımın evi, tam bitiremedi. Şunlar yün arkadaşlar. O yüzden daha camları bitmemiş. Bakalım içine bir. Buraları bitirememişti arkadaşlar. Üst katta böyle. Bunu da yine koltukları ben ona yaptım. Dostlar, koltukları yapmam için size bir video hazırlayabilirim. Koltuk yapma videosu. 3 kişilik, 4 kişilik falan, büyük koltuk, küçük koltuk derken creeper. Kaç kaç, burayı patlatma. Allah. Ne yaptın sen creeper? Tam da benim evimin yanına gelmişsin. Ben bunu sonra yaparım. At şu çamurları. Çamur diyorum ya. Toprakları. Dostlar, bu da benim yeni evim. Şöyle koş koş koş. Böyle yeni bir ev yaptım kendime. O da benim arkadaşlar. Bu da benim. İkisi de benim. Şu kapı niye bozuk ya? Burada olacağına. Şurada olacağına. Orada niye? Şunları aldığımız gibi bir madene gidelim. Bak bak. Ya gitmiş. Buraya çimen koymuş. Lan buraya kim akılsız kardeşim. Dostlar, madene filan da gittim. Bildiğiniz gibi oyun oynayamıyordum o zamanlar. Oynamadığım zamanlar. Gittim o zaman işte. Oynadım yeni server'de. Bir şeyler topladım. Elmas. 3 tane elmas toplayabildim. Bir tane bir büyüktü. Ama elimden geldiği kadar madene gidip eşyalar topladım. Ama sıkıntı yok. Kalsın ya. Şöyle gidelim eve. Örümcek gelmiş evisine.
Maden sandığım olarak bunu yaptım. Demir setim var. Şunu giyeyim bir. Elmas şey. Dur. Neredeydi o kılıç? Kılıç yok mu bende? Heh. Dostlar bir de Enderman açtım ben. Evi yakmayalım. Dostlar bir kere bu evi yakmıştım. Yanlışlıkla.
Daha almadım.
Devam dostlar.
Yok, daha bekle.
Şu aha açıldı. Gir şunun içine. Hıp hızlı girelim bir bakalım. Başımız döndü evet. Lan. Güzel yerde doğmadık ki. Bu ne ya? Burası güzel değilmiş. Küçük bir yer burası. Allah. Slime'lar. Lan. Gelin lan, hayırdır. Gel lan. Öldürdüm ve iki tane daha. Dur. Aa, saldırıyorlar. Öl lan. X. X mi farmı yapacağım dostlar. Lan gelin lan, hayırdır size. Şimdi artistik yaptık. Bir de ölürsem artistik yapıp. Lan boşonları alabiliyor mu bunlar? Yok. Keşke kazma getirseydim. Yani
Bana diyor ama çok ilk sıcaklığında.
ah, la düştük be. Lan gelin lan. Hayırdır lan size.
Şerbeti soğuyor ama tatlı sıcaklığı daha lezzetli tatlı.
Oba. Saldırmaya başladılar. Hepinizi öldür. Oha, doğdu bir tane daha.
Sıcak güzel midir?
Oo, bir sürü oldular bunlar. Ölün lan. Ölün. Bu ne? Magma şey mi? Magma kram. Magma. Bir şey anlamadım. İngilizce. Niye bu İngilizce? Şuraya koş. Çok da büyük büyük küçük değilmiş lan. Aa, kılıçlı. Aa, kaçma lan. Gel sana tek atacağım ben. Kaçıyor.
Oh, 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 canım gitti. Öleceğim. Allah belanı. Eve geldik tekrar. Ya ben niye bu kadar şanssızım Allah'ım. Ses gitti. Saçı buluruz da. Ki eşyalarım gitti ya. Şöyle hemen ışınlanalım. Tekrar bir ışınlanalım. Enderman.
Biraz daha katı bir yapısı olan bir tatlı çeşididir.
Dostlar işte bu videomuzda da Enderman'e geldik. Dur, buradan gitmiştik. Dur, hatırlıyorum. Bak, Bücür bizi öldürmüştü. Bücür. Küçücük canavar öldürdü bizi ya. Nasıl ya? Oha. Şey geldi. Ha, eşyalarım orada. O bücürü de şimdi içinden geçeceğim. Şunları giyeyim bir. Hey bücür, gel buraya bücür. Geliyor hemen çıktı. Oha, ışınlanıyor. Lan bu ne ya? Lan lava götürüyor beni. Lan canım az kaldı. Lan göremiyorum. Öldürdüm. Oo, lavın üstünde yürüyor. Oo. Lan orada Enderman var. Yani Enderman değil. Portal var. Değişik portal.
Bak bu hemen olacak bir şey değil ki.
Kastır. Gel lan buraya şerefsiz. Al. Nasıl düştüm be? Dur. Allah'ım ya. Eşyalar yandı şimdi. Kül oldu gitti. Enderman'e gitmeyeceğim, vazgeçtim. Bende demir olmalı, set yaparım da. Demirler gitti ya. Hiçbir yiyecek de kalmamış. Nereye girdi lan bu? Heh, bakalım aşağıya doğru. Demirimiz kalmamış durumdayız. Ama dur. He, burada 22 tane vardı. 22 miydi? Evet 22 idi. Nerede? Yokmuş lan. Madene gitmemiz gerekiyor.
Madene gitmeliyiz. Şuradan 3 tane demir alalım. 2 tane de çubuk, şunu yapalım. Uf, akşam mı oluyor? Şu kapat şunu.
Reklamı
Yağmur yağıyor. Akşam oluyor arkadaşlar, uyumamız lazım. İçeri girelim. Şöyle koş.
Çık bir dakika. Bir dakika çık, YouTube'a gir. YouTube'a gir, sesi gider.
Şöyle hıp hızlı bir uyuyalım. Sabah olsun. İşimiz daha çok. Dostlar öbür videomda kamera açabilirim. Yani kamera açmamı istiyorsanız açabilirim. Şuraya hıp hızlı uçalım gidelim. Ben bu madene geldim arkadaşlar. Altınları, elmasları hepsini de burada buldum. Böyle aşağıya doğru gidelim. Oo, burayı görmemiştim ben. Eşyalar var. Var da. Bak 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 bak. Şöyle düştüm. Çifte basayım derken. Oksijen var. Zaten bizde. Lan bu ne? Creeper sen nasıl geldin buraya? Şu demiri alayım bir. Tamam. Şu kızıl taşlardan da alayım.
Gel geç ya. Kadın sesini sor kadın.
10 tane kızıl taşımız oldu.
İşte korkusu. Kadının sayesinde yastık var.
Şuradan bir gideyim.
Yastık var. Bak. Yastık oldu bebe.
Şuradan yol açayım kendime.
Lan bir Peki.
Şuraya gidelim dostlar. Madene bakalım.
İzleme. Onlar yana girer.
Bak şu kızıl taşlar çok çok lazım oluyor arkadaşlar. Tok dediğim yanlışlıkla. XP de veriyor hatta bize. Allah.
Ha baba.
Şöyle hepsini dolduralım. Hepsini alacağız dostlar. Hepsini. Bak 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 bak. Ama bak lavdan korkuyorum. Bak tekrar ölmek de istemiyorum. Adamlar diyecek ki video çekiyorsan doğru dürüst çek. Lan Allah seni. Hey! Bu nasıl düştü?
Gidiyordu arkadaşlar. Çok korktum. Şunları bir alayım bir. Heh. 33 tane yeter mi? Biz biraz daha derinlere gidelim. Dur bak az kalsın düşüyor bu da. Elim yanlışlıkla tuşa basınca. Ha, burası karanlık. Göremiyorum ki. Olmuyor ki. Demir de bulamadık. Bir tane tek demirimiz var. Şuraya gidelim arkalara doğru. Allah! Allah Ekber! Ya ben bu oyunu bir türlü oynayamıyorum. Ah! Ya bak.